Yeah, it's one of those days. One of those days where you got the place to yourself. It's gonna be one of those workouts, so. Oh yeah, my favorite. Let's go.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için çok güzel görüntüler getirmiş olduk. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Gamze Erçel bugün ikisi de bir anda e, Zorlu'da görüntülenmiş oldu. Kameralara yakalanan Gamze Erçel ve Kerem Bürsin acaba birbirlerini gördüler mi? İkisi de aynı anda e, Zorlu'da görüntülenmiş oldu ve e, eski baldızını acaba Kerem Bürsin gördü mü? Sizler için çok özel ve çok hoş görüntüleri paylaşmış olduk. Ve gördüğünüz gibi muhteşem karelerimiz geliyor. Sizler için.